Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem Müslüman kardeşlerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü konumuz fitre, yani fıtır sadakası. Borcundan asla ihtiyaçlarından başka nisap miktarı, malı veya onun değerinde parası olan Müslümanın fıtır sadakası vermesi vaciptir. Buna kısaca fitre denir. Fıtır sadakasının vacip olması için zekatta olduğu gibi malın üzerinden bir yıl geçmesi ve artıcı nitelikte olması şart değildir. Fitre, Ramazan ayında fakirlere verilen bir sadakadır. Bayramdan önce verilmesi iyidir. Bayram günü veya daha sonra da verebilir. Dini ölçülere göre zengin olan kimsenin hem kendisinin hem de ergenlik çağına gelmemiş olan çocuklarının fitrelerini vermesi vaciptir. Fakir olan çocuğun babası ölmüş veya fakir ise babasının babası torunun fitresini verir. Bir kimse karısının ve büyük çocuklarının fitresini vermekle mükellef değildir. Bunlar zengin iseler fitrelerini kendilerinin vermesi lazımdır. Karısının ve aile içindeki büyük çocuklarının fitrelerini onların izni olmadan verebilir. Aile içinde olmayan büyük çocukların fitrelerini ise onların izni ile verebilir. Bir kimse babasının ve anasının fitrelerini vermekle yükümlü değildir. Fitre, aziz kardeşlerim, şu dört cins yiyecek maddesinden aşağıdaki miktarlarda verilir. Buğday 1.460 gram, yani yarım sağ. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanda sağ ölçüleri vardır. Arpa 2.920 gram, yani bir sağ. Kuru üzüm 2.920 gram, bir sağ. Hurma 2.920 gram, bir sağ. Bu gıda maddelerinin kendileri verilebileceği gibi para olarak değerleri de verilir. Hangisi fakirin yararına ise onu vermek daha uygundur. Yani bizim zamanda daha çok para verir.
Allah yardımcımız olsun. Fitrelerin verelim. Fakir olan, gariban olan kardeşlerim yardımcı olalım. Allah bizden razı olsun ve orucumuz kabul etsin. Subhaneke Allahümme bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etubu.